2016 model 1.4 Fire Motor Egea aracımıza hız sabitleyici montajı yaptık. Hız sabitleyici, daha doğrusu limitleyici ve sürüş modları olan modül sistem. Kısaca şöyle tanıtayım. Kumandası yine orijinal fabrikasyon tuşlardan oluşuyor. Direksiyona monteli. Bu 16, 17 hatta benzinlilerin 2020 dahil beyin desteği yok. 1.3'lerde ise 19'dan sonra beyin desteği var. 1.3'lerin de 16 ve 17, 18 modellerinde beyin desteği olmadığı için hız sabitleme yapılacaksa bu şekilde bir sistem kullanılıyor. Kullanım olarak orijinalinden bir farkı yok. Tek fark göstergede cruise ibaresi yanmıyor. Onun yerine onu da şuraya bir ekran takaraktan tamamlıyoruz. Çalışması dediğimiz gibi frene basınca, debriyaja basınca iptal oluyor. Debriyaj opsiyonel. İstersek iptal olmayabilir de. Cancel, hafızadan çağırma, set eksi, set artı hepsi mevcut. Şöyle ortadaki tuşa bastığımızda şu şekilde ekranımızda görebiliyoruz. Şu an mod geçişi yapmak için bir kez bastığımızda ortadaki tuşa sabitleyici, ikinci bastığımızda limitleyici, şöyle istediğimiz hıza ayarlarsak araba bu hızı geçmiyor. Modları tanıtayım. Şu ekrandayken set artı tuşuna basılı tuttuğumuzda modların geçişi yapılabiliyor. Bakın Eco Plus, Eco, Kar modu. Toplamda 7 mod var. Kar modu araba yani bu moddayken hantallaşıyor. Buradan yukarıya doğru gittikçe biraz daha gaz tepkisi iyileşiyor. City arabanın kendi modu. City Plus var. Spor var ve Spor Plus var. Bu da en agresif mod oluyor. Yani araba bir nevi 1.4 değil de kalkışlarda 1.6 gibi bir his veriyor. Güç artışı değil, sadece anlık tepkiler, anlık hızlanmaları iyileştiriyor. Bu şekilde aracımıza hayırlı olsun. Güle güle kullansın. Arıza yapacak bir sistem değil kolay kolay. Araca bir zararı vesairesi yok. Kilometre ışığımız yanıyor ama bu Egea araçlarında teyip değiştiği zaman bu olabiliyor. Bu sistemin araca bir zararı yok. Faydası çok. Bu şekilde yaptırmak isteyenler sabit yerimiz Karabük, Bolu, Düzce ve Sakarya illerine de sadece bu illere gelip bu hizmetleri veriyoruz. Herkese iyi günler.